Teğmen Kasım Durak, Hasanbeyli İlçe Jandarma Komutanı.
Kadıkaya Şehit Babası. Hoş geldiniz. Rabbime şükürler olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hepiniz var olun. İyi ki varsınız. Hasanbeyli ilçemizde, Çolaklı köyümüzde deprem konutları çalışmaları başladı. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Buraya şu anda 24 konut yapılacak. Yüklenici firma çok güzel bir şekilde çalışmasının altyapısını oluşturmuş. Bugün biz bakan yardımcımızla yerinde bunu gördük. Depremden etkilenen vatandaşlarımızın bir an önce kalıcı konutlara kavuşması için var gücümüzle çalışıyoruz. Çok güzel konutlar olacak. İnşallah en iyi şekilde bütün Osmaniyeli hemşerilerimizin, depremden etkilenen vatandaşlarımızın en rahat edecekleri konutlar bu yılın sonuna kadar tamamlanmış olacak. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını, yüklenici firmamıza yaptığı yoğun ve güzel çalışmadan dolayı başarılar diliyorum. Devlet olarak her zaman vatandaşlarımızın yanındayız. Muhtarım, çok teşekkür ediyorum.
Güle güle efendim.